Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox hızlı koşma simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben kanalıma Roblox çekmek istemiyordum. Ama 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 <laughs> dedim, pardon. Ama arkadaşlar bugün nedense canım Roblox çekmek istedi. O yüzden bugün sizlerle birlikte Roblox hızlı koşma simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben %100 kaybedeceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar ben çok hızlıyım. Çok hızlı olunca da sürekli kaybediyor insan. Ay, 3, 2, 1 başladı. Aa, iyi bari. Çok hızlı ve düştüm. Düştüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Ben şu anda çok hızlıyım. Bir de hani Nehir demişti arkadaşlar eskiden. Bayağı bir önceydi. Belki bir en az arkadaşlar 4 ay önceydi. Dur hani dur biliyor ama çok iyi bilmiyor Roblox demişti. Evet, o zamanlar ben çok iyi bilmiyordum. Ama arkadaşlar şimdi PKXD ve Brawl Stars gibi çok iyi biliyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada aradan da müzik geliyor. Olabilir, bilmiyorum. Belki katarım ya da katmam, bilmiyorum. Belki. Ne diyecektim? Ha, bu arada arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Ama biz 1000 olduk. Gerçekten sizden çok teşekkür ederiz. Muhteşem Üçlü Maceralar kanalımız biz 1000 olduk. Benim yani bayağı çok teşekkür ediyoruz sizlerden. İyi ki bize abonesiniz diyorum. Ve biliyor musunuz bilmiyorum. Biz 1000 abone olunca soru cevap yapacağız. Bir de iki katı yüzümüzü göstereceğiz. Yani benim yüzümü biliyorsunuz ama genel olarak kuzenimin yüzünü bilmiyorsunuz. 1000 olduğumuzda ve topluluğumuz açıldığında sizden söz verdik. Çarşamba günü, sizin için çarşamba günü arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz. Ama arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Sürekli biliyor musunuz bilmiyorum kullanıyorum nedense. Onu da anladım arkadaşlar. Bu arada her gün ama her gün genel olarak bu hafta her gün video sizlere gelebilir. Nedenini ben de bilmiyorum. Bu sanırım 9. videom ve size ben toplamda sanırım 9 tane video atmadım. 9 tane video çektim ama atmadım. Gerçekten çok güzel videolar çektim arkadaşlar. Evet, uçuyorum şu an.
Bazen böyle uçuyor gibi oluyor. Bu arada arkadaşlar Muhteşem Üçlü'nün Maceraları kanalına arkadaşlar güncelleme ile ilgili Nehir ve Ata Kemal sanırım video çektiler. Onu da izlerseniz çok seviniriz arkadaşlar ve eğer beğenirseniz de çok çok seviniriz ve üstelik ama üstelik abone olursanız daha ama daha çok seviniriz. Ve şimdi o zaman videomuza geri dönüyoruz demek isterdim. Tamam, bozmuyorum bunu. Ama arkadaşlar sizin için gerçekten çok çalıştık. Yani sizin için çok çalıştık arkadaşlar. Nehir, ben, Ata Kemal. Yani Ata Kemal çok çalışmadı ama biz Nehir gerçekten abone olun diye çok çalıştık. Ama ben tek mi yarışacağım? Koskoca yarış alanında tek ben mi yarışacağım? Çok anlamsız. 2, 1, başladı. Hücum! Ve düştüm. <laughs> Hücum dedim ve düştüm. Çünkü durmadım. Ne oldu be? Ah! Arkadaşlar az önce ne olduğunu siz de anladınız mı? Ben de gördüm onu nedense arkadaşlar. Racing Programs diyor. Gerçekten değişik. Az önce bir bug'a girdim sanırım ben. Hatta bug'ı ben de kendi gözlerimle gördüm. Kendi bug'ımı ben az önce kendi gözümle gördüm. Roblox az önce bug'a girdi ve ben kendi gözlerimle bug'ı gördüm. Çok ilginç. Hatta sizler bile şahitsiniz. Sizler bile gördünüz arkadaşlar. Çok değişik bir bug'dı bence. Uuu, uçtuk. Uçuyoruz da. Uçmaya da devam ediyoruz. Gökyüzlerine uçuyoruz. Hölü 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 hölü. <laughs> Gülme krizi tuttu şu an bana arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok hızlı olduğumuz için yarışlarda hemen genellikle kaybediyoruz demiştik. Bu arada arkadaşlar Nehir'le ilgili bir şey diyeceğim arkadaşlar. Normalde Nehir'le biz konuşmuştuk. İşte 12.30'da video çekelim mi falan, işte 12.30'da moda yarışmasını konularını ayarlayalım mı demiştik. O da yok ben 12.30'da uyuyorum hala demişti, tamam mı arkadaşlar? Sonra yarın oldu, ben ona mesaj attım. Kız 9'da uyanmış. <laughs> Bir de bana 11.30'da hala uyuyacağını söylüyor. Kız heyecandan uyuyamamış ama ben onun zaten uyuyamayacağını biliyordum. Çünkü arkadaşlar biz en son yattığımızda 994 tane abonemiz var. Yani 6 abone sonra zaten biz 1000 oluyorduk dün. Arkadaşlar şu an bir şey oldu, hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar az önce Roblox gördüğünüz gibi attı beni ve ben tekrardan girdim. Ay, ağaca çarptım. Oho, ağacın içinden geçtim.
Yok artık. Ama yani gerçek hayatta geçilmiyor ama ağacın içinden bir oyunda geçilebiliyor. Keşke biz de ağacın içinden geçebilseydik. Neyse arkadaşlar, ben devam ediyorum. Kız 11.30'da ben de hala uyuyorum demişti arkadaşlar. Anladım, kız 9 <laughs> uyuyor. Ben neyle 9'da mesaj attım, kız hemen cevapladı. Dedi ki bilgisayar çok sıcak, soğuyunca yani işte topluluk başvurusunu yapacağım dedi. Allah Allah dedim Nehir, sen 11 ben sana demiştim o işte 11.30'da moda yarışmasını şeyini yapalım. Ben hala 11.30'da uyuyor olurum, 12'de yapalım falan filan demiştin işte dedim. Vallahi topluluk açılacağı için gözüm uyku tutmadı dedi. <laughs> Öyle bir şey oldu gerçekten ama zaten o uyumadan önce gece yarısı sanırım 11 falan da 994 aboneyle kapattık. Sonra zaten 9 gibi de 1000 abone olduk. Şu anda da yarış yine başladı. Yani arkadaşlar bir videoda 3 kere yarış yapabildik ya. Bu sefer yalnız yapmayacağım. Bir kişi var. Kim? Oguz mu? Oguz mu? Ay yarış başlıyormuş. Bismillah bismillah. Hücum. Hücum. Ay düşmeyeyim. Ay düştüm. Ya hücum dedim düştüm. Bu nedir ya? Hücum dedim düştüm arkadaşlar. Bu ne? Ay neye girdik? Aa, nereye girdim ben? Ben şu an nereye girdim? Aa, çok hızlıyım. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Allah! Uçtum arkadaşlar. Uçuyorum şu anda. Vallahi uçuyorum nedense. Şu an ben iyice şeye bağladım. Ay. Ah. Oo. Şuraya atlasam mı ki? Ne oluyor? Aa. Oo. <laughs> Ne oldu be? Atlıyoruz işte, neyini anlamıyorum. O şeyi atlayınca bizi geri atlatıyor. Şöyle yaparız biz de. Ay ben nasıl yaptım onu? Birazdan videoyu bitirdikten sonra, ay düştüm. Videoyu bitirdikten sonra izlerim nasıl yaptığımla ilgili arkadaşlar. Aa, nasıl yaptım ben onu? Ben de anlamadım bir an. Ay. Ya ben niye düşüyorum ya? Gıcık oldum düşmeme. Ne yapacağım şimdi? Hiyo! Ve ilk düştüm. Ben hiyo dediğim anda zaten hemen düşerim. O yüzden şöyle yapacağım. Bu neymiş? Yok, almayayım ben kardeşim. Aa, almıyorum. Aa, almıyorum. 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 Taktı bu da, almıyorum.
Yok, almıyorum. Neyse arkadaşlar. Ay bye diyeyim, ne diyeceğim? Ay, bye. Okay, bye. Heh, çıldır. Gerçekten bu şu an bana çıkıyor ya, çok sinir. Neyse. Arkadaşlar bu bana çok çıkıyor. Ben sinirlendim, o yüzden videoyu şu an kapatacağım. Evet. Ne çıkmadı? Vallahi videoyu kapatacağım ama duyduğun anda şey yapıyorsun. Neyse arkadaşlar, video zaten çok uzun olmasını istemiyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.